Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoda Xbox kolunun analog tamirini göstereceğiz size. Burada gördüğünüz gibi bak, Xbox analog kolunu yukarıya itiyoruz, geri geliyor. Programda geri gelmiyor. Bu ne demek? Kolun arızalı olduğunu gösteriyor. Şimdi videoda izleyeceksiniz nasıl tamir ediyoruz, safhaları neler. Dur. Evet, kolumuzu açıyoruz. Evet, kolu açtık. Gördüğünüz gibi analoğun yukarı aşağı olan kısmı, yani şu kenar bozuk. Analoğu komple değiştirmeye gerek yok. Şuradan böyle tutuyoruz, bir tık açtık. Buradan 3 tane lehimi söküp yenisini takacağız. Olay bitmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu analoğu değiştireceğiz. Şöyle ıslatalım. Şöyle. Evet. Şimdi yeni parçayı alıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni parça burada. Alıyoruz. Evet, taktık gördüğünüz gibi. Sadece lehimliyoruz şimdi, bitti. Bu kadar.
Hiç kolu ısıtmadık. Kola hiçbir şekilde zarar vermedik gördüğünüz gibi. Çok analoğu komple değiştirmedik. Çünkü gerek yok. Sade yukarı aşağısı bozuk. Evet, bak eski parçayı göstereyim size. Bak, eski parçaya şöyle yakından bakarsanız gördüğünüz gibi aşınmadan analog kenarları bitmiş. Yenisini taktık, sorunu çözmüş olduk. Şimdi tekrar toplamaya geçiyoruz. Evet, şimdi kolu analog kenarını değiştirdik bunu. Şimdi gördüğünüz gibi yeniden hızlı bir şekilde toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi analogun komplesine zarar vermedik, ısıtmadık. Sadece bozuk olan kısmı değiştik. Şimdi hızlı bir şekilde topluyoruz. Böyle toplaması da gayet basit. Şöyle gördüğünüz. Şuradan. Şimdi bu tornavidasının adı T9. Eğer kendiniz tamir etmek isterseniz açmak için o tornavidaya ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi kapattık. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi tamiri yaptık, test yapıyoruz. Şuradan açtık bunu. Şöyle bakın, şöyle geldi kenara. Analog yukarıda takılı kalıyordu. Gördüğünüz gibi tam ortada. Eğer sağ sol da bozuksa öbür parçayı da değişmek gerekiyor. Şimdi kendi programında Xbox'ın deneyelim. Şuradan. Şuradan. Şöyle bakın şuradan. Start testing diyoruz şuradan. Kendi programında gördüğünüz gibi analog merkezi falan gayet iyi. Gördüğünüz gibi bu şekilde.